İzmir'deki programlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü programımızın konuğu 10 yıl önce başlayan bir iş hikayesinin baş mimarı Sayın Pınar Dalmış'la beraberiz.
Hoş geldiniz.
Pınar Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, bizi ağırladınız. Zahmetler verdik. Değerli zamanınızı almış olduk. Kusura bakmayın da.
Ayağınıza
Ekranları başında izleyenler için kendinizi bir tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben 36 yaşında, 3 çocuk annesi, çocuklarını büyütürken işini de büyütmeye çalışan tipik bir Türk kadınıyım.
Tipik bir Türk kadını derken yani böyle
Geleneklerine bağlı, çalışmayı seven, azimli, çocuklarına düşkün bir anneyim.
Peki Pınar Hanım, 10 yıl önce iş hayatına başladınız.
Evet.
Şimdi ben buradan seslenmek istiyorum Türkiye'de ve Avrupa'daki bizi izleyen seyirciler için.
Evet.
Bundan 20-25 sene önce Türkiye'de iş kadını çok azdı.
Maalesef.
Peki 20-25 seneden sonra neler değişti ki iş dünyasında sizin gibi aktif insanlar atıldı, katma değer sağladınız?
Belki de o dönemde baskılar ön plandaydı. Kadınlarımız şu anda baskıları daha çok kulaklarını tıkayarak yoluna devam etmeyi öğrendi. Kadınlarımız biraz daha değer gördü. Neler yapabileceğini gösterdi. Ki çok da güzel işler yapıyorlar. Ben hep gurur duyuyorum. Umarım birçok sektördeki kadınlarımızın başarıları daha çok ön planda olur. Şu an iyi gidiyoruz bu noktada.
Umarım ilerleyen senelerde daha güzel başarılara imza atarız.
Ben şöyle bir programımıza esasında başlamak istiyorum da.
Tabii.
10 sene önce dediniz ki yani iş hayatına, iş dünyasına girdim.
Evet.
İsterseniz 10 sene başından bir itibaren şöyle bir girişimi yapalım.
Film şeridi gibi.
Evet, nasıl başladınız ve buraya kadar nasıl geldiniz?
Değil mi? Evet. Evet. Çok uzun bir yol. Bu kadar kısa anlatacağımız 10 yılın içerisinde belki bir 100 yıla sığabilecek bir hikaye var.
10 yıl.
İstiyorum, kadın isterse neler yapabileceğinin bir kitabını yazmayı düşünüyorum bunu. 10 yıl gibi kısa gözüken bir zaman diliminin içerisine sığdırdığım o kadar çok hikaye var ki genç bir kadın eşinden ayrılmış, çocukları var. Neler yapabilirim diye düşündüğünde evet güçlü bir ailesi var, maddi problemi yok. Ama kadının hedefinde kendim neler yapabilirimi görmek. Amaç para kazanmak değil. Amaç neler yapabilirimi görmek. O sırada o kadar çok yorumlar var ki olur mu, yapılabilir mi, neler yapılabilir, yapamazsın, tek başına kadınsın, ayıp, günah,
Tek başına kadınsın. Kadınsın. Ayıp. Günah.
saat gece 3'te üretimden çıkarsan ne derler, eve nasıl gideceksin, çocukların var.
Eve nasıl gideceğim? Tek başıma.
Tamamen her şeye kulaklarımı tıkadığım gün tek bir hedefim vardı. Başardığım gün şu an takdirle karşılanan hikayelerin o gün eleştiriye maruz kaldığı gün. Bir şey yapıyorsun ama nasıl olacak? Nasıl yapacaksın? Hiçbir zorluğun önüme geçemeyeceğini gördüm. Türkiye'de Türk kadını olmak çok zor. 10 kat daha eleştirilere maruz kalıyorsunuz. Burada benim en baş hedefim kız çocuklarıma iyi bir iş kadını nasıl olurun idolünü yaşatmaktı. Hikayemin başladığı gün kendi küçücük sermayemle, kendi el emeğimle başladığım evimde üretim.
Yani bir şey sormak istiyorum. Yani ailenizin maddi durumu var ama siz diyorsunuz ki ben bunu sıfırdan kendim yapacağım.
Evet. Kendim yapacağım.
Hiç kimseden destek almayacağım ve başaracağım dediniz.
Evet. Evet. O gün hikayemin başlangıç gününden itibaren başarılı insanların olduğu gibi önüme taş koyanlar, sıkıntılar yaşadığım günlerdeki yalnızlığım ya da çok yorulduğumda yoruldum diyememek.
Ya biz dedik yapamazsın falan. Kesinlikle öyle diyorlar.
Evet. Ama o gün başardığım anlar 1-2 yıl içerisinde üretime başladığımda ilk eleştiriler son bulmaya başladı.
Sonrasında işleri tamamen büyütmeye başladığımdaki kendime olan hedefime giden yoldaki başarıyı görünce çıkardığım sonuç şuydu. Evet Pınar, gidiyorsun ve hızla gidiyorsun, yapıyorsun.
Şimdi ben Joker Glint markasının yani anlamını öğrendim ama neden yani bu temizlikle ilgili bir bayan olduğunuz için, bir kadın olduğunuz için mi?
Evet. Evet. Buradaki amaç şuydu, bir şey yapmalıyım, her şeyin çözümü olmalıyım. Kadınlar saatlerce yorulurken, temizlik yaparken hırpalanıp kadın olduğunu unutuyorlar. Ama bunu yaparken de sırf kullanım için değil, kadınlar bundan para kazanmalı, kadınlar güçlü olmalı, kadınlar evine para götürmeli, tek başıma bir iş yapmalıyım, kadın istihdamı sağlamalıyım. Zorda olan kadınlar bir tutunacak bir şirket bulmalı, kadın üretici olmalı.
Kadın dayanışması.
Evet, biz bir aile olduk. Türkiye'de şimdi 8.000 kadın dünya genelinde, Avrupa'da, Orta Doğu'da, İskandinav ülkelerinde, dünyanın her yerinde konuşulan bir ürün haline geldi ve küçücük de olsa, kocaman da olsa kazanılan paralarda baş üretici olmak hazzı hiçbir parayla biçilemez.
Şimdi ben şunu anlamaya çalışıyorum Pınar Hanım. Tek başınıza hiç kimseden yardım almadan kendinize bir hedef koyup yola koyulmuşsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bu her kadın yapması gereken bir olay esasında.
İnanınca.
Evet.
İnanmak başarmanın yarısı.
Evet.
Çok zordu. Evet. Önümdeki kocaman bir dağdı. Yürüyerek çıkıp öbür tarafa geçmek için ilk önce geçeceğim diye inanmak lazım. Acaba dediğiniz anda o olmaz. Çocuklarım çok küçüktü. Ben ilk ofisimde çocuklarımın oyun parkı vardı. Bebek bezleri vardı, ıslak mendiller vardı. Çünkü ben bir anneydim. Önce çocuklarımı doyurup sonra işime bakıyordum. Bu süreçte çok da zorlu bir hayat yaşadım. Güçlü kadın olmak zordur. Ben para kazanıp çocuklarımla ilgilenirken kötü bir evlilik geçirdim. Ona üzülmeye fırsat bulamadım. İşlerimin güzel gitmesinden. Belki de iyi oldu. Acı çekmek için zaman bulamadım.
Ağlayamadınız, üzülemediniz.
Ağlayamadım, üzülemedim. Çünkü o sürede girmem gereken toplantılardaki güzel övgüleri duymak varken orada acı bir aldatılma hikayesine takılıp kalmak yerine çocuklarımın ve binlerce kişinin mutlu olduğunu görmek daha güzel geliyordu.
Peki şöyle var, ben şunu anlamaya çalışıyorum.
10 sene önce başladınız.
Evet.
Başlarken kendinize hedef koydunuz ve şu anda aradan geçen 10 sene zaman içerisinde 8.000 tane bayan, değil mi?
Evet. Türkiye'de sadece.
Türkiye'de. Dünya genelinde kaç tane var aşağı yukarı?
Dünya genelinde bütün ülkelerde varız. 37 ülkeye ihracatımız var. Katar'ın tüm raflarında varız. Irak'ta 8.000 satış noktamız var. Tüm dillerde üretim yapıyoruz. Almanca, Fransızca, İngilizce, tüm dillerde üretim yaptığımız gibi birçok ülkede de kadın üretici olarak vurgulanıyoruz ve bunu bir Türk kadını yapıyor olması, Türkiye'den üretimin ve ihracatın yapılıyor olması benim için önce anneliğime değer katıyor. Çünkü kızlarımın hedefinde bu var. Annem olmak, meslek değil, annem olmak.
Evet. Şimdi bildiğim kadarıyla Türkiye'de marketlerde satışınız yok.
Evet, kadınlar için.
Evet, peki Türkiye'de satışları nasıl yapıyorsunuz?
Network marketing üzerinden yapıyoruz online. Ve ilk gün yola çıktığımda marketlerden teklifler geldiğinde benim projemin bir parçasıydı. Güçsüz olup acı çeken, harcayacak çocuklarına para bulamayan kadınlar için güçlü bir ürünün satışı hem kolaydı hem evine ekmek götürmesi için bir yöntemdi. İstikrarıyla, işine sahip çıkarak binlerce mesaj aldım. Bu hafta pazar alışverişimi yapmak için paramı kazandım. Kanserdim, kanseri yendim sizin umudunuzla. O kadar çok güzel mesajlar aldım ki bunlar bana paradan daha değerliydi tabii.
Yani kadınlara umut oldunuz.
Kadın isterse neler yapılabileceğini göstermenin tek bir ışığıydı.
Peki yani bu kadar zamandır bu bayanlarla, kadınlarla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz. Onlara şu anda istihdam sağlıyorsunuz. Peki enteresan bir olay oldu mu başınıza bu kadınlarla? Size nasıl bir övgüler sundular? Yani vardır bir şey.
Çok,
Unutamadığınız herhangi bir olay vardır.
çok, birçok hikaye oldu ama sanırım Samsun'du, çok iyi hatırlamıyorum. Eşim iflas etti ve çok zor günler geçirdik diye bir mesaj aldım. Sonrasında ürünün satışları ile ilgili o süreci anlattığımda hastalık sürecini geçirip ürünün artık çocuğu gibi olduğunu ve evlerini geçindirdiğini, tekrar bir araba aldıklarını, çok güzel bir düzen tekrar kurduklarını, eşinin de kendinin de hayatlarını tekrar yönlendirdiklerinin uzun bir yazısını aldığım gün ailelere umut olabilmek. Ben Türkiye'den belki biraz kazancımdan vazgeçtim.
İhracattan para kazanmayı hedeflerken Türkiye'dekilere daha çok umut ışığı olabilmek için çıktım bu yola. Evet, bu benim yaşadığım imtihanla önüm kesildi. Kendi evliliğimle. Ama bu da engel olmadı.
Engel olmadı.
Evet.
Peki şimdi markamız şu anda 37 ülkede raflarda.
Dünyaya yayıldı. Evet.
Türkiye'de de bayanların internet sitesinde satışlarıyla ilgili devam ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki ben şunu anlamaya çalışıyorum. Bu markanın, yani şu anda Glint markası, Joker Glint'in markası olması sizce nasıl bir duygu? Yani dünya raflarında duruyor şu anda.
Ben ilk tabiri caizse ilk başka bir ülkeye gidip raflarda gördüğümde kızımın, oğlumun başka bir ülkede geldiği bir mevkide görmüş gibi evladımı hep söylüyorum. Çocuklar bu konuda çok kıskanıyorlar zaten.
Neden?
Anne çocuğummuş gibi muamele yapıyorsun diye, büyüttün diye.
Ha, bizden fazla seviyorsun.
Bizimle birlikte büyüttün. Dördüncü çocuğun mu diye hep söylerim ben. Evet, dördüncü çocuğum. Üç tane evladım var. Bir kızım bu sene üniversiteye hazırlanıyor. Diğeri dokuzuncu sınıf. Oğlum biraz daha küçük ve hep derim çocukları büyütürken dördüncü çocuğum olarak işimi büyüttüm ben. Çocuklar da hep kıskanırlar.
Kıskanırlar.
Evet, ürünü insanlar çocuklarını sosyal medyalarında paylaşır. Sen hep ürününü paylaşıyorsun. Çocuklar artık ürünle kendilerini kıyaslar oldular. Hep birlikte büyüdüler.
Şimdi ben tabii bu pandemi döneminde biliyorsunuz dünyada büyük bir kriz var.
Evet, maalesef
İş dünyası ilk zamanlar bayağı şey oldu, zorlandılar.
zorlandı. Evet,
Tabii ki bazı işyerler iflas etti, kapandı.
evet.
Peki bu pandemi dönemini nasıl geçirdiniz Pınar Hanım?
Biz üretimle geçirdik. Bizlere, üreticilere yasak yoktu. En önemli kısmı doğru kullanımı anlatarak sosyal medyalardan ulaşıp evde kal Türkiye dedik. Kargolarla hizmet verdik. Bu süreçte gece gündüz üretimdeydik tabii ki. Kargo şirketleri sağ olsun çok yoruldular. Hizmet verdiler bize. Biz de üretimi yaparak tüm Türkiye'ye, Diyarbakır'ından Mardin'ine, Şırnak'ından Urfa'sına, Marmara, Ege, İç Anadolu her yere girmediğimiz ev kalmadı. Biz ürettik, gönderdik. Yerli üretiminde arkasında duran herkes sağ olsun. Umarım bir 10 yıl sonra tüm kimyasalları hayatımızdan kaldırmış oluruz
Nasıl olacak o?
ürünümüzle.
Yani önümüze.
Evet, çünkü Türk evet, evet,
Çünkü tabii şimdi o konuya sonra gireceğim de ben onu anlatmaya çalışıyorum. Peki bu pandemi döneminde insanlar dediğim gibi yani bazı zorlamalar oldu, zorlandılar. Sizin işiniz tabii ki çok iyi oldu.
evet.
Peki bu temizlik olayında Burada mesela şimdi bu marketlerde satılmadığı için sadece bayanlar tarafından satış olduğu için bu Türkiye'de bütün eve giriyor mu genelde?
Evet. Evet. Bugüne kadar ciddi anlamda milyonlarca şişe ulaşmıştır. Hangi şehir olduğunu bilmeden, sadece kullanıcı olarak da değil, satışçı, bayilik sistemiyle de evini geçindirenler olarak da bu sene yeni yüzümüzle de geliyoruz zaten.
Bilmiyorum.
Yeni bir üretimimiz var. Gold üretimimiz var.
O değişik o zaman.
Benim işimde markasından, logosundan her şeyine kendim dokunurum. Mutfağına kendim girerim. Tek tek ince eleyip sık dokurum. Umarım yeni vegan ürünümüzle, doğa dostu ürünümüzle biz Türk kadınları da temizlikte zehirlenmeden, hastalanmadan, saatlerce yorulmadan hem eve para kazanarak hem de kolay temizliği keşfederek benimki bir proje. Benimki koca bir proje. Her yönüyle insanlara doğru algıyı yaratabilmek, sağlıklı yaşamını sağlayabilmek, doğru bütçeyi öğretebilmek. Bir nebze yol kat ettik. Emekleyerek gittiğimiz yolda hızla koşmaya başladık. Güçlü distribütörlerimiz var dünya genelinde. Ciddi anlamda pazar payını alan. Tabii ki çok hoşuna gidiyor insanın bir Tanzanya ürününün gitmesi, Afrika'ya, bir Filistin'e, Avrupa evet, Orta Doğu evet ama hiç olmayacak bir ülkede ürününün tanınıp şu an FDA onayı aldık Amerika için. Bir New York'ta billboardlarda olabilmek bu hikayenin en baş kısmından bakınca evet çok güzel gözüküyor.
Ne kadar güzel bir şey değil mi? Şimdi öyle bir şey konuşuyorsunuz ki yaşayarak konuşuyorsunuz yani.
Evet,
İçinizden böyle coşku var. Ne kadar güzel bir şey ama.
evet, evet. İlmek ilmek ilk başladığımızda söyledim. 10 yıl gibi gözüküyor ama 100 yıllık bir hayat tecrübesi gibi. Hatta bazen dünya genelinden misafirlerimiz gelirler. Pınar Hanım bu mu? Çok genç. Hayır, 60 yaşında bir teyze bekliyor.
Evet.
Çünkü proje 10 yıllık gibi değil. Sanki 40 yıl emek verilmiş gibi gece gündüz emek verdik. Yeri geldi 20 gün üst üste uyumadığım oldu. Yeri geldi günlerce geceleri çalıştığımız oldu. Yaşlı bekledikleri üretici teyze değil, karşılarında genç bir anne görünce onlar da daha heyecanlı yola çıkıyorlar.
Daha da güzel sonuçlar alıyoruz.
Tabii onlar da sizin sayenizde kendilerine bir hedef daha büyütmüş oluyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Bir de o var yani.
En önemli kısmı.
Evet. Genç diyor, dinamik.
Evet.
Bir de marka çok güzel. Biz bununla daha çok uzun zaman yürürüz diyorlar yani kendilerine.
Evet. Evet, evet.
Bu da çok önemli ama esas.
Çok önemli ve bu enerjiyi karşı tarafa veriyor olabilmek. Hep söylüyorum, işimin bir formülü var. Güven artı hizmet eşittir para. Hiç yerini değiştirmedim. İlk önce güven. Hep dediler, Pınar Hanım dediyse yapar.
Doğrudur.
Pınar Hanım arkasında durur ve doğrudur. Bu parayla satın alınamayacak bir şey. En büyük hedefim oydu. Kadın isterse neler yapabileceğini binlerce kişiye gösteriyor olabilmek.
Şimdi Pınar Hanım 10 yıl oldu şu anda iş hayatına gireli. Şu anda 10 yılda tabii ki ev kadınlarına veyahut da iş yapmak isteyen kadınlara katma değer sağlamış olabilirsiniz. Peki bu katma değer ev hayatında kadınların ne gibi güzellikler sağlıyor?
En başta <clears throat> yapmak istediğim hedef şuydu. Kadınların neler yapabileceğini göstermekti. Kadınların kendinin değerli olduğunu, bir şeyler yapabilmenin gücüne varmasıydı. Binlerce kadından bunu duydum. Kendimi keşfettim. Yapabilirmişim. Olabilirmiş. Bunu gördüm. Bu cümleler benim için çok önemliydi. Kadının neler yapabileceğini isteyince neler yapabileceğini. İşte çocuğum var, yapamam, anneyim, yetişemem. Bunların ortadan kalkacak, yoruldum demeden hedefine gitmeyi öğretmeyi, yol göstermeyi, ışık tutmayı diyelim. Bunun hazzına varan binlerce kadını görünce evet oluyormuş Pınar Hanım. Yapılabiliyormuş Pınar Hanım. Teşekkür ederim.
Ben sadece burada çok önemli bir şey. İkinci markanızı çıkardım demiştiniz değil mi?
Evet, yeni yüzümüz.
İkinci marka. Onu bir alabilir miyiz?
Tabii ki yeni yüzümüz, yeni tasarımımız Gold.
Şöyle. Joker Gold. Evet.
Evet.
Bitkisel temizlik.
Tek ürün tüm temizlik. Temizlik maddelerinden beklenen sonucun hepsini bir şişede topladık. Kimyasalların önüne geçmek için çabaladık. Kimyasal ürünlerin verdiği zararlardan hem insana hem doğaya. Bunları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Firmalara çözüm ortağı olmaya çalışıyoruz.
Şimdi ben şu alabilir miyim?
Birçok ülkenin var.
Şu Glint alabilir miyim?
Filistin'in tabii ki.
Evet. Şimdi bakın şöyle bir şey var. Şimdi iki tane markanız var.
Evet.
İlk markanız Joker Glint.
Glint.
Joker Glint'in şu anda temizlikte neler yapabileceğini ilk önce şu anda anlatalım.
Evet. Evet.
Sonra öteki markaya geçelim.
Bizim temizlikten beklenen ne varsa hepsinin karşılığı gibi ürettik. Bir kadının aklını temizlik malzemesi olarak, <clears throat> Ne geliyorsa her yüzey için ayrı bir ürün kullanmayı kaldırmak amaçlı. Tek ürünle hepsini yapabilmeyi. İkinci üründe yaptığımız formülü daha konsantre üretip maliyetleri tamamen düşürüp doğa dostu olan eko sertifikalı, vegan olan, hatta bunu alkolle yapmayıp helal sertifikalı ürün ürettik. Umarım tüm Türkiye farkına varıp kimyasallarla temizlik yapmaktan vazgeçer. Bir gün projemiz sonuçlandığında çocuklarıma miras bırakabileceğim en güzel şey sağlığa davet.
Şimdi bu Glint markayı şu anda bayanlar her yerde kullanabiliyor değil mi evde?
Evet, cam, halı, koltuk, duvar, mutfak, banyo, çamaşır, bulaşık. Aklınıza gelen temizliğin karşılığı neyse.
Daha önce yapmış olduğumuz görüşmede arabalarda bile erkeklerin evet tutkusu demiştiniz.
Erkeklerin tutkusu. Evet, farlarını temizliyorlar, detay temizlik yapıyorlar, motor, jant temizliği, erkeklerin de tutkusu. Artık evde kavgalar olmadığını söylüyorlar. Herhangi bir halıya bir şey döktüğümde eşim kavga ederdi. Şimdi getir bakalım ürününü diye hanımlar eşleriyle kavgaları kestiler tabii ki. İyi bir leke çıkarıcı ürünümüz. Ve bunu yaparken de ağır kimyasallar yerine doğal ürünle yapıyorlar. Hem kullanıyorlar, zehirlenmiyorlar, hem satıyorlar, para kazanıyorlar.
Şimdi şu anda Kanal Avrupa ekranlarında şu markalarınız yurt dışına satıldığı için, ihraç edildiği için şu anda Almanya'da, Avrupa'nın her yerinde bu vitrinde ve marketlerde var.
Evet. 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 Evet.
Peki şu anda Avrupa'da yaşayan Türkler için
Evet.
bu markayla ilgili ne söylemek istersiniz?
En önemli noktası şu, yerli üretim dediğimiz Türkiye'de üretilen bir ürünün o ülkelerde bir Türk tarafından satılıyor olması benim en büyük hazzımdır. Genelde distribütörlerimi seçerken diyorum ki Türkiye'de Türk kadını üretiyor ve birçok ülkede de bu işi yapanlar da kadınlar. Fransa'da ve Türk. Yakaladığımız noktadaki başarılar orada bir Türk kadının neler yapabileceğini göstermekti. Burada söyleyebileceğim tek şey başarımıza başarı katmalıyız. Sesimizi daha çok duyurmalıyız. Daha güzel projeler çıkarmalıyız. Her gün yenilikler yapmalıyız. Ki ben bu anlamda çocuklarımı da yetiştiriyorum veliahtım olarak. Onlar için de aynı şeyi tavsiye ediyorum.
Yani örnek bir annesiniz şu anda çocuklarınız için.
Evet.
Peki ben Bu işe başladığınız arada 10 sene geçti, işte 10 yılda belli bir yerlere geldiniz.
Evet.
Peki yetti mi yani? Daha kaç sene daha devam edeceksiniz?
Hedefim var. Tabii ki hep planlı programlı gidiyoruz.
Çünkü tek başınıza olduğunuz için söyledim ben.
Evet, evet,
Yani kadınlar belli bir zaman sonra işi bırakabilir, yoruldum diyebilir ama siz de gençsiniz şu anda.
evet. O kavram hiç olmadı. Hiç yoruldum demedim. Gece eve gidip çocuklarla ilgilenirken bir anneyiz biz. Belki gece 3'te burada konteyner yüklenirken de başında durmak zorundayız. Bir önümüzdeki 15 yıl hedefimde aynı anda çocuklarımla beraber çalışmak var. Dediğim gibi büyük kızım üniversiteye hazırlanıyor ve o 15 yıl içerisinde üretim yapmayı, ihracat yapmayı, satış tekniklerini, işini önemsemeyi, ayrıntıda ne varsa çocuklarıma öğretip yavaş yavaş kenara çekilirken onların kendilerini denemeye fırsat vermek lazım gençlere. Umarım onlar da benim yaptığım başarılara başarı katarlar. Yeni nesil daha zekice, daha güzel çalışmalarla yürütürler inşallah.
Siz zaten gençler inanın ki çok zeki.
Evet,
Ben burada yani ne bileyim herkesin gençlere çok değer vermesi gerektiğini düşünüyorum.
evet, evet,
Anne baba olaraktan, etraftaki insanlar olaraktan.
evet,
Yani başarılı gençleri önünü açmamız lazım.
evet,
Ki bir yerlere, bu Türkiye ekonomisi inanın ki gerçekten çok zeki insanların yaşamış olduğu bir coğrafyadayız biz.
evet, evet.
Gençlerimiz çok akıllı.
Evet, sosyal medyanın gücüyle de güç kazandılar gençlerimiz.
İnanın ki. Evet.
Şu an e-satışları, e-ticaretleri çok da iyi biliyorlar, hakimler. Dediğim gibi umarım o zekaları ve ben çalışırken kıssadan hisse şeklinde küçük küçük çocuklarımı hep böyle günlük doyurarak hikayelerle büyüttüm. Hep öğrendiklerimi, gün içerisinde çıkardığım dersleri hep cebimde tuttum ve onlara aktardım. Umarım o hikayeler, yeni neslin zekası ve güzel ürün birleşerek miras bıraktığı annelerinin projelerini daha iyi yürüteceklerine inanıyorum.
Pınar Hanım, programımızın sonuna geldik de burada ekranları başında bizi izleyenler için kadınlara tavsiyeniz nedir?
Hı. Evet.
Bir iş kadını olaraktan.
Bunu çok ayrıntısını vermeden söyleyeceğim. Çünkü ilerleyen süreçte bir kitap yazmayı planlıyorum. Kadın isterse diye. Yine söylüyorum. Hep söylüyorum. Olumsuz şartları göz önünde bulundurmadan neler yapabileceğinin gücüne vardı mı? Kadın çok büyük hedeflere ulaşabilir. Kadına verilen o annelikteki sabır, O merhamet duygusu, o her yönüyle görebilme, gözünün her yönüyle görebilme duygusu iş hayatında çok büyük sonuçlar çıkarıyor. Bunu her kadının keşfetmesini istiyorum. İlerleyen senelerde kadınlarımızı her sektörde büyük başarılarla, büyük projelerle, çok güzel hedeflerle, bunların içerisinde kız çocuklarımız en önemli noktada. Annelerimiz güçlü olmalı ki çocuklarımız da güçlü olsun. Umarım güzel hikayeler dinleriz ilerleyen süreçte. Bunların en başında benim network kadınlarım geliyor tabii ki. Çok başarılılar, onları çok seviyorum. Çok güzel hikayeleri var. O 8.000 kadının gücü, enerjisi bana yansıdı. Onlar ilk başta benim taçlı kraliçelerim. Yola da beraber yürüyeceğiz. Onlar gibi daha çok kadın görmek istiyoruz. Daha güçlü kadınlar.
Peki efendim, bize vermiş olduğunuz bu kıymetli zaman için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ben de iş dünyasında, iş hayatında size başarılar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.